Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Gey köyünden şöyle 1-1,5 kilometrelik bir mesafede olan çok güzel bir balkon bir yere geldik. Dün size dediğim manzara işte buranın manzarasıydı. <coughs> Genelde deniz tarafından devam ederseniz Likya yoluna bu tür manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Yukarıdaki yolda Sitma falan vardı ama biz önerilerle buraya geldik. Gerçekten de pişman olmadık. Kamp kurduğumuz yer çok güzel. Şuradan devam edeceğiz. Zaten babalar var hemen. Babalardan devam ediyoruz. Bugün Bel, Gavurağlı, bir de Pitna diye bir yer var. Oralara gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım rota bizi nereye götürürse, yani dün biz Bel'e kadar kavuşmayı düşünürken yolda işte yanlış rotadan gitme, farklı farklı olaylarla karşılaşmadan dolayı araya gittik yani <laughs> tabiri caizse bayağı bir yorulduk. Belimiz ağrıdı yani her akşam <clears throat> geliyorsunuz. Hayatımda ben herhalde uzun zamandır 7'de falan yattım hatırlamıyorum ama her akşam 7'de 8'de yatıyorum ve yani şuralar ağrıyor, diyorsun ki ya öf çok ağrıdı işte eve döneyim. Sabah bir uyanıyorsun enerjik bir şekilde, harika oluyor gerçekten de. O yüzden birazdan güzel rotayla görüşmek üzere. Saatimiz de şu an takribi 8'i gösteriyor. Bugün biraz erken başlıyoruz. 8 gibi. Bakalım saat kaçta kavuşacağız. İlk rotamız Bel. Gey köyünden çıktıktan sonra Bel'e doğru giderken ilk önce bir yokuş indik. Sonra her zamanki gibi her yokuşun bir çıkışı oluyor. Şimdi yavaş yavaş yokuş çıkıyoruz. Bu manzaraya karşı yürümeyeceğim de neye karşı yürüyeceğim?
Evet. Yavaş yavaş yorulmalar baş gösterdi. Mustafa <laughs> sirke satıyor. Canim. Yoruldun mu canim? Abi şu manzaralar bırakılıp gidilir mi be? He Mustafa? Mustafa gidilir mi Mustafa? Bunları bir daha nerede göreceksin?
Durmak yok, yola devam.
Durmak yok, yola devam. Bu ne böyle Mustafa?
Şezlong.
Şezlong mu? Abi bir şey söyleyeyim mi? Şeyden indikten sonra Gavur indik. Abo indikten sonra amanın amanın amanın. Oh, beni burada bırak.
Hayat sana güzel.
Belden çıktık. Gavurağlı'na doğru rotamız. Aynı zamanda Belden çıktıktan sonra hem sola hem sağa yol ayrılıyor. Biri Sidima'ya gidiyor antik kente. Biri de sağdan Gavurağlı artı Hindai diye Hindinai, öyle bir şey işte. Bizim rotamız o tarafa doğru gidiyor. Orayı belirledik. Ve az önce harika bir insanla karşılaştık, Ayhan abi. Sağ olsun bize bir sürü şey ikram etti. Yani bu videoyu izliyorsan Ayhan abi, sana büyük bir kalp koyuyorum. Gerçekten çok iyi bir insandın. Muhtemelen 3,5 kilometrelik bir yolumuz var. Asfalt ilerliyor. Böyle yokuş mu ilerliyor bilmiyorum ama motivasyonumuz ve fiziksel olarak yani gelişmişliğimiz arttı. İnanılmaz iyiyiz şu an. Ve saat şu an 10. 10-11 civarı. Tahmini olarak 12-1 civarında Gavurağlı'na varmış oluruz. Belden Gavurağlı'na giderken şöyle etraf yine farklı rotasyona sahip. Burada özellikle taşlara çok dikkat edin. Babalara dikkat edin. Yolunuzu kaybedebilirsiniz. Çünkü her yer birbirine benziyor. Ama doğası çok iyi.
Bizi bu yolda yürüten nedenlerden biri de nedir biliyor musunuz? Kuş sesleri. Harika bir şey. Ormandan çıkıyorsunuz şöyle bir yarım saat 45 dakika belden sonra. O güzel atmosferden sonra aşağı daha güzel bir atmosfere iniyorsunuz. Gavurağlı'na doğru iniş başlıyor. Saat 14:20. Sonunda belden Gavurağlı'na vardık. İniş zor. Kış inecekler için gerçekten dikkat edin. Kaygan zemin sizi kaydırır. Yazın güneş alnınıza alnınıza vurur. Ya sabah erkenden ya da akşam geç saatte inin. Çıkması da bir o kadar zor desem hani uzun sürüyor. En az bir saat iniş, bir saat çıkış şeklinde. Kolay gibi görünüyor ama insanı yoruyor. Yollar rahat. İşaretler rahat, güzel bulunuyor. Babalar bol bol var. Kırmızı beyaz işaretler bol bol var. Gavurağlı'ndan çıktık, Pidnai'ye doğru gidiyoruz. En son bir Ayhan abi bir de Zeynep ablanın orada bir gözleme falan yiyin dedi. Sağ olsun. Zeynep ablayı göremedik ama çok görmeyi umuyorduk çünkü <laughs> bir kilometre bir Zeynep ablayı tabelasını gördük. Ama çayını içtik. Sağ olsun. Şimdi rota Pidnai bakalım.
İki yol var. Gavurağlı'ndan çıktıktan sonra. Yani biz öyle tahmin ediyoruz. Bir aşağıdan indirdi bizi. Bir de yukarıdan asfalttan da muhtemelen asfalta bağlanacağız. Asfalta kadar Pitna'ya doğru gidiyor. Yani Likya'dan gitmek istiyorsanız şu patikayı kullanacaksınız ve daha ötesini. Yok diyorsanız ben asfalttan giderim. Ben yoruldum. Keyfi severim ama Likya yalan diye asfalttan gidersiniz. Ama biz Likya'ya yürümeye geldik. Gavurağlı'ndan yol böyle geliyor yani. Hep asfalt yoldan geliyor. Bunun da alternatifini bilmiyorum. Bakmadım, görmedim yani. Ve çok güzel bir Patara manzarası bizi karşılıyor. 18 kilometre dünyanın en uzun plajlarından biri. Gavurağlı'ndan çıktınız, Pitna'ya doğru gidiyorsunuz. Baktınız yolda kaldınız. Hemen Gavurağlı'ndan şöyle bir iki kilometre sonra sağ tarafta kamp yapabileceğiniz çok güzel bir alan var. Yani akşam da buraya uğrasanız yine kamp yapabilirsiniz. Güzel bir alan. İçin az önce yukarıda bir manzara çekmiştik. Aşağı iniyorsunuz Patara'ya paralel bir şekilde. Patara Green Park yanlış değilsem. Onun içinden giriyorsunuz. Yani işletmenin içinden girmeniz lazım. Yol bu şekilde Pitna'ya gidiyor diye bilgi aldık esnaftan. Şimdiki rotamız Pitna. Patara sağ tarafımızda kalıyor. Ağaçlardan dolayı görünmüyor. Pitna'ya gittik. Yukarıdan asfalt yoldan indik. İçi berbattı yani, iğrençti. Pek görülecek bir şey de yoktu. Burası eski Likya'da kale olarak yapılmış. Sur duvarları kalmış zaten sadece. Orayı çekmedik. Güzel değildi dışarıdan ama çekerseniz güzel olur diye tavsiye ettiler. Biz de dışarıdan göstermeyi çektik. Şimdiki rotamız Leton. Bakalım gidersek gideceğiz, gidemezsek burada Patara'da akşamı geçiririz artık. Şeye gidiyoruz. Zaten Patara'yı gösterdik size. Çektik. Patara öyle bir yer. Leton ve Xantos var önümüzde. Yol hep böyle gidiyor yanlış değilsem. Baktık haritadan da. Ama şeye gitmeyeceğiz. Çok saçma bir rota yapılmış Xantos'tan sonra. Xantos, Üzümlü Akbel. Akbel'den aşağı Patara iniyor, Gelemiş'e gidiyor, dönüyor. Çok saçma bir rota yani. Bence siz de kullanmayın onu. Xantos Leton'dan sonra Üzümlü Akbel. Biz bu akşam Xantos'ta muhtemelen geçireceğiz. Yarın Üzümlü Akbel'e gideceğiz. Oradan Kalkan'a gideceğiz. Bunu yarın size anlatırım ama şu anki rota Leton Xantos. Eğer ulaşabilirsek saat 14.30.
13 kilometrelik yollar. Eğer yol böyleyse muhtemelen 2 saatte ulaşırız. Zaten hedefimiz 16'ya kadar yürümek. O yüzden bir bakalım bakalım. Pitna'ya gelip Leton Xantos'a gidenler genelde burada minibüsle gidiyorlar. Bu yolu yürümüyorlar. Ama biz tabii ki de bu hileyi yapmıyoruz. Likya'ya geldik. Tabii ki de yürüyeceğiz. O yüzden yol böyle olsa dahi yürüyeceğiz. Xantos yani her gelen vurmuş gitmiş Likyalıları. Bunu birçoğu üzerindeki yazıtlar gerçeği yansıtmıyor çünkü Charles diye bir adam İngiltere'ye birçok şeyi, yapıtı kaçırmış, çalmış yani birçok kişi kaçırmış. Aslında Likya üzerindeki birçok yerdeki yapıtlar hep Almanlar, İngilizler falan götürmüşler. 1988 yılında da UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan Xantos bugün Antalya sınırları içerisinde güzel bir antikkent. Burası ücretsiz ama ücretli alanı karşı tarafta. Biz Leton'a gittik ama video çekmişiz. Video şu an göremedik. Çok moralimiz bozuldu ama hiç olmazsa en azından Xantos'un girişi burası. Umarım yarın daha güzel olur. Yarın görüşmek üzere.